Nikolayeviç, bin sekiz yüz yirmi sekiz yılında Rusya'da doğmuş. Dünya edebiyatının en büyük yazarlarından biridir. Ama Tolstoy'u sadece bir romancı olarak tanımlamak eksik kalır. O, aynı zamanda insanın anlam arayışını, ahlakı ve vicdanı sorgulayan derin bir düşünürdür. Aristokrat bir ailede doğmasına rağmen hayatı boyunca sade yaşamı savunmuştur. Gençliğinde savaşlara katılmış, kumar oynamış, büyük içsel çalkantılar yaşamış. Fakat zamanla bu hayatın insanı mutlu etmediğini fark etmiştir. Onu dünya çapında üne kavuşturan eserleri Savaş ve Barış ve dır. Bu romanlarda sadece hikaye anlatmaz. İnsanın tutkularını, çelişkilerini ve toplumun birey üzerindeki baskısını gözler önüne serer. Tolstoy'un asıl kırılma noktası, yaşadığı ruhsal bunalımdır. Bu dönemde neden yaşıyorum sorusunu sormaya başlar. Cevabı ne dinde ne zenginlikte ne de şöhrette bulur. Çözümü ahlakta, vicdanda ve basit yaşamda arar. Bu düşüncelerini özellikle İnsan Neyle Yaşar, İtiraflarım ve İnsana Ne Kadar Toprak Gerekir gibi eserlerinde açıkça görürüz. Tolstoy'a göre insanı ayakta tutan şey para ya da güç değil, merhamet ve sevgidir. Hayatının son yıllarında mülklerini reddetmiş, köylüler gibi yaşamaya çalışmış ve şiddetsizliği savunmuştur. Bu fikirleri daha sonra gibi isimleri derinden etkilemiştir. bin dokuz yüz on yılında seksen iki yaşındayken hayata veda. Arkasında şu soruyu bırakır: İyi bir hayat, sahip olduklarımızla mı, yoksa nasıl yaşadığımızla mı ölçülür? İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.